Şok edici. Mısır piramitlerinin altında gizli keşifler bilinen tüm tarihe meydan okuyor. Mısır piramitlerinin altında yapılan yeni bir keşif bilimsel ve arkeolojik toplulukta şaşırtıcı bir hale getirdi. Kasım iki bin yirmi dörtte bir keşif seferinde, en gelişmiş yeraltı tarama teknolojisiyle donatılmış uluslararası arkeolog ekibi, otuz metreden daha derinlikte gizlenmiş geniş bir mağara keşfetti. Bu mağaranın içinde eski medeniyetleri anlayışımıza meydan okuyan devasa yapılar bulundu. Keşif, Giza platosunda Menkaura piramidi yakınlarında gerçekleşti. LiDAR teknolojisiyle ilk haritalama sırasında araştırmacılar, hiç keşfedilmemiş yeraltı boşluklarının varlığını gösteren anormallikler tespit etti. Dikkatlice kazı yaparak ve gizli uzaya inerken şaşırtıcı bir görüntüyle karşılaştılar. İnsan olmayan görünümlü taştan oyulmuş beş figür, gözetleme pozisyonunda sıralanmış. üç metreden daha uzun olan bu heykeller, bilinen Antik Mısır'daki hiçbir sanat tasarımına benzemeyen özellikler gösteriyor. Uzamış kafaları, stilize bedenleri ve zamanla aşınmış dokuları bazılarının uzaylı olarak nitelendirdiği bir estetiği hatırlatıyor. Heykeller yaklaşık yirmi metre çapında bir oda içinde daireler halinde dizilmiş. Toprak zemini arkeologların henüz tanımlayamadığı kum ve malzeme ile kaplı görünüyor. Bu materyalin kimyasal bileşimi Avrupa'daki laboratuvarlarda analiz ediliyor, çünkü alışılmadık manyetik özelliklere sahip. Mağara duvarları şu ana kadar bilinmeyen resimsel bir dil içeren gravürlerle dekore edilmiş. Olağanüstü bir doğrulukla işaretlenmiş semboller, Mısır hiyeroglifi ile ya da geçmişte tanımlanan herhangi bir eski yazı sistemiyle uyuşmuyor. Antik arkeoloji uzmanı Profesör Amelia Kraus'a göre, bu dil, bugüne kadar bilinmeyen paralel bir medeniyetin iletişim biçimini temsil edebilir. Keşif bir spekülasyon dalgasını tetikledi. Bazı araştırmacılar heykellerin unutulmuş tanrıların tasvirleri olabileceğini öne sürerken diğerleri ise dünya dışı bir medeniyetle temasın kanıtları olabileceğini düşünüyor. Uzaylı hipotezinin savunucuları, figürlerin mükemmelliğinin ve garip morfolojilerinin üstün zekaların müdahalesini işaret ettiğini iddia ediyorlar. Öte yandan, daha dikkatli teoriler üretenler var. Mısır bilimci Doktor Hassan El-Rahim'e göre, bu figürler, henüz keşfedilmemiş alanlardan gelen kültürel etkileri olan Antik Mısır medeniyetinde bilinmeyen bir tarikata ait olabilirler. Ancak Doktor El-Rahim ayrıca heykellerin oranlarının ve detaylarının geleneksel açıklamalara meydan okuduğunu da kabul ediyor. Araştırmalar devam ediyor ama sorular devam ediyor. Bu yeraltı odasının işlevi neydi? Bu kadar izole bir alanda ve görünüşe göre gelişmiş tekniklerle bu heykeller nasıl mümkün olabilir? Bu keşif, Antik Mısır'a dair anlayışımızı ve diğer kültürler veya varlıklarla olan bağlantılarını değiştirebilir mi? Önümüzdeki birkaç ay, bu buluşun sırlarını çözmek için çok önemli olacağına söz veriyor. Bu arada, piramitlerin altındaki keşif sadece bilim insanlarını büyülemekle kalmıyor, aynı zamanda bilinen tarihimizin sınırları hakkında tartışmalara da kapı açıyor.